Yeni nesil tırcı değil, hani rahatına düşkün tırcı diyelim abi biz ona. Evde duran bir insan değilim zaten. Durduğum yere duramıyorum ben. Gideceğim, illa bir yere gideceğim. Hiçbir yere gitmesem evden dışarı çıkacağım. Bir dolaşacağım, tekrar eve gireceğim. Öyle bir insan ben. Hani yola gitmek benim hoşuma gidiyor. Bizim hesaplar hep tekerin döneceğine göre hesaplı abi. Hiç aksiliğe yer yok. Antalya'dan çıkıyorsun Samsun'a on beş saat gibi saat veriyorlar. O saat içinde halde olman gerekiyor. Sebzeyi sardığın zaman e, durmaman gerekiyor. Hani durduğu an benim hayatım duruyor. Sebzede bir kere araç eski olmayacak abi. Hep yeni olacak, süreklilik olacak. Mesleğin buysa kafan ağrımayacak bir kere. Hani parça sıkıntı olmayacak. Şimdi git Mercedes'in hani bir söylem vardır. Bakkaldan git al. Türkiye'de üretiliyor abi. Parça sıkıntın yok. Karterdeki yağ soğumadan tekrar yola çıkıyorsun. İstediğin kadar git. yedi aydır daha bir defa servise gittim. Onu da çay içtim, kalktım, hiçbir şey yok. Ziya ben de şoför olarak çalışıyor hani. Ama şöyle bir birbirimize hani çalışan veya patron ilişkisi değil, kardeş gibiyiz.
İlk gördüğümde çok heybetli geldi bu araba bana. Çok güçlü de geldi. Rampayı çıkarken çok farkını hissettim. Hani o heybeti hissettik. Konforu şoförü dinlendirebiliyor abi. En önemlisi bu.
Nerede uykun geldi atıyorum Polatlı'da. Duruyor hemen. Kalk, yer değişiyor hemen. Hemen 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 beş dakikada ehliyetler değişiyor, yer değişiyoruz. Hemen o yatıyor, ben devam ediyorum. Mesela sarsıntı da yok hani araçta giderken de yatabiliyorsun hani. E iki yüz ellinin konforu var. Hani hissiyat var. Ne bileyim, tablet olsun, kullanış olsun, anahtar olsun, anahtarlığı olsun. Herkes kendini yeniliyor, bu araba da kendini yeniliyor. Yaşam şartlarını da yükseltiyor abi. Hani çok çabuk alışıyorsun teknolojiye. Hani bizde önce ayna vardı, şimdi bunda ayna yok. Mirrorcam var. Dönmeyecek dediği yerden döndüm. Taksinin döndüğü yerden ben de döndüm bugün. İçin geçiyor, tamam sen direksiyon tutuyorsun, gözün açık. Karşıya bakıyor ama için uyuyor. Hani bu çok olur şoför milletinde. Ne bileyim öndeki araç duruyor, o da duruyor. Sen arabayı düşünüyorsun, canım malım diyorsun ama araç da seni düşünüyor yani. Hani kendini kanıtlamış bir araç artık Türkiye'de. Türkiye'de dünya çapında. Diyorlar ya kafayı değiştireceksin, hani bakış açını değiştireceksin. Biz kafayı değiştirdik abi. Mercedes bu arabayla kafayı değiştirmiş. Yani babamdaki kafa yapısını bile değiştirdi yani, o bir gerçek. Hani bir alındı hemen arkasına bir borç daha o da alındı. Ben evde bir gün kalıyorum, arabada altı gün kalıyorum. Misafir benden daha fazla kalıyor evde. Ama şu an gider olmadığı için ne oluyor? Bir iki gün bir tık daha artıyor. Ha, ona göre program yapıyorsun. sekiz gün yaptığın işe göre on gün parası kalıyor. Öyle düşün. Yani masrafın az, gelirin daha fazla. Araç sayesinde kendimi dinlendirmeye lüksüm oluyor, seçeneğim oluyor yani. Altı yıldır ilk defa evimde üst üste bir haftadan fazla kalabildim. Bunu canı gönülden söylüyorum yani.